Evim dünyadır dünya. Yuvam dünyadır dünya. Evim dünyadır dünya.
Evet, buraya özel yemeklerden biri okonomiyaki. Ne olduğunu anlatamayacağım. O yüzden içeri girdiğimizde zaten adam ocak başında yapacak, sizlere naklen nasıl yapıldığını göstereceğim. Hiroşima'ya gelip de bunu yemeden döneni dövüyorlarmış. Ustam iş başında. Bu da noodle, bu da noodle değil mi?
これの違いは何ですか？
これうどん。
あ、これはそば。
Bu udon, bu soba.
Biri udon, biri soba.
Pide gibi bir şey yapacak.
Şey, e, hamur diyelim daha doğrusu.
Evet, anladım.
Katsuo. Bu balıktan yapılan bir toz.
Ha.
Lahana.
Lahanayı da koydu. Sırada fındık fıstık. Ne bu? Kuru yemiş gibi bir şey mi?
今入れたのは何ですか？Tempura tozu.
Tempura tozu.
Tempura tozu. Hiroşima'ya özgü yapılan okonomiyaki her şey burada hamurun üstüne konarak ızgaranın üstünde pişiriliyor. Ee, diğer yerlerde bunu karıştırıp önceden daha sonra mesela lahmacunun üstüne koyar gibi koyup pişiriyorlar.
Anladım anladım. Karıştırdım.
Dükkanın ismi ne biliyor musun? Hilal.
Bu dükkanın.
Bu dükkanın ismi Hilal.
Hilal mi?
Mikazuki Japoncası.
Ha, Mikazuki Hilal demek. Dünyadan insanların geldiği yerlere noktalar koydular ha. Her gelen müşteri geldiği yeri pinlemiş, imgelemiş. Vay be, çok güzelmiş. İstanbul var, Kıbrıs yok galiba.
Kıbrıs'ı göremedim ben. Sen gör.
Yok.
Bak yeşil bir şey koydu üstüne, onu çekemedim.
He, yosunmuş.
Ee, yeşil olan yosun. Üstüne birazcık da susam ve yeşil yosun ekledi abimiz.
Buraya. Buraya geldi.
Aa, ikiz yumurtalı. Karides diyoruz biz. Çift yumurta. Aa, wow. Vay. İşte olay bu. Okonomiyaki. Okonomiyaki. Bunun beef danalısı var, domuzlusu var, karideslisi, deniz ürünlüsü var. Biz deniz ürünlü kalamarlı yiyeceğiz bugün. Bakın burada insanlar teppan, teppanyaki dedikleri yakimi, teppanyaki dedikleri bu hot plates, sıcak tabağın üzerine sıcak sıcak adam pişiriyor, önünüze koyuyor. En lezzetli yendiği yer burası.
Ocakbaşı.
Ocakbaşı. Şeyler göstermiyor. Evet, bize afiyet olsun.
Evim dünyadır dünya.
Evet, bu şehrin ismi Iwakuni. Bu köprünün ismi de Kintaikyo. Burası köprüsüyle meşhur bir yer. Ahşaptan yapılmış. üç yüz elli yıllık, üç yüz elli senelik bir köprü ve bir tane çivi dahi kullanılmamış. Evet, bütün köprüler yıkılmış. Bir tek bu köprü sele karşı, doğal afetlere karşı ayakta kalan tek sağlam köprü. Burası bir mimari harikası. Bu gördüğünüz yolda kiraz ağaçlarıyla döşenmiş, pembe ve beyaz çiçekler açmış kiraz ağaçlarıyla döşeli bir piknik alanı gibi. İnsanlar burada pikniğini yapıyor, doğayla iç içe hafta sonlarını değerlendiriyor. Çok güzel bir yer ya, bayıldım. bir, iki, üç, dört, beş kemerli bu.
Evet.
Tahtaları iç içe geçirme sanatıyla yapılmış ve bir tane çivi kullanılmamış değil mi? İşin ilginç tarafı orada.
ってるでしょ。これ日本語でなんて言うの？
Seyyar kedici. Bak çocuk çöpünü attı. Bunların her biri, gel bakalım ne bunlar?
Şöyle baştan gelelim mi?
Ya yemek artığıdır, tamam mı?
Yemek artı.
Tamam.
Yiyecek artıklarını özellikle böyle kapalılara koyuyorlar ki
Tamam.
Koku yapmasın.
hem koku yapmasın hem de hayvanlar gelmesin.
Tamam.
Diğerlerinde yanacaklar var mesela burada. Ne onun adı? Yiyeceğin artıkları, yani kapların artıkları, kağıt ürünleri.
Kağıt ürünleri buraya.
Yan tarafında da plastikler var.
Plastikler. Bunlar plastikler.
Normal hemen yan tarafına da plastik şişeler.
Evet.
Burası. Burada da işte alüminyum var. Bir de
Tenekeler de burada.
e, en son buraya da şişeler ama şişe tabii yok. Kimse daha şişe atmamış.
Evet, okey. Olay anlaşıldı ya. Süper. Sistem müthiş ya. İnanılmaz bir çöp sistemi var. Yemin ederim sabaha kadar izleyebilirim. Bu bizim milli sporumuz Türkler olarak iş makinesi izlemek. Adam burada boş bulduğu çukurları doldurmakla görevli. Alıyor toprağı, düzeltiyor. Alıyor toprağı, düzeltiyor. Bakın ne kadar ilginç. Bir de otur film izle yani. Kırdın kırdın. Bak ne güzel düzeldir ya. Oo. Oh. İçimin yağları eridi. Huzura erdim.
Evim dünyadır dünya.
Bak bu da enteresanmış ya. Arabayı park edeceğiz. Şu an bu kalkıyor. Makineyle. Arabayı buraya sokup sonra tekrar aşağı gömeceksin. Çünkü üst kat başkasının.
Başkasının.
Daha neler görecek bu Japonya'da ya. Peki şey, Jeep falan alamam o zaman bu.
Yok, alamazsın bunu.
Sana gelen buysa bunun ölçüsüne göre al al alabiliyorsun arabayı.
E, üstte ya da altta fark etmiyor. Ölçü belli. Sadece o ölçüye göre alabiliyorsun arabayı.
Oho.
Tekere bak. Hop.
Evet.
Tam sıfır giriyor sürterek.
Birazcık işkence bir iş.
Öbür tarafa sürtüyor şu anda mesela.
Ucu ucuna girdi.
Evet. Aynaları kapatıyorsun girmek için.
Ya bir şey söyleyeceğim. Acil bir şey oldu. Hastaneye gitmen lazım. Tuvaletin var, tuvalete çıkman lazım. Acil tuvalete gitmen lazım. Bunu yapacaksın yani, bunu mecbur. Allah Allah.
Arabayı ortaya bırakırsın en fazla.
Ya arabayı bırakacağım burada.
<laughs>
Gideceğim. Bundan çok geziyorum.
Vay. Evet, Erkan abinin evine geldik. Eşi Japon. Kayınpederi de savaşı gören, atom bombasını gören ve hayatta kalan insanlardan biri. Bakalım bize neler anlatacak.
Uzun zaman görüşmedik ya.
Merhaba. Hello.
うん。
Türk lokumu.
Pistachio ga 入ってます。
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Türk lokumu.
Türk lokumu yiyelim, tatlı konuşalım.
Amcamızla. Aynen. Hello. <laughs> Yanımda gördüğünüz amca bir savaş gazisi. Hiroşima'daki bombalamayı görüp, yaşayıp hayatta kalan çok nadir insanlardan biri şu an. Bu yıl bombadan sonraki yetmiş sekizinci yıl olacak ve herhalde elliyi yüzü geçer bir rakam olmadığını düşünüyorum şu an. Yani bombayı görüp de hayatta kalanların sayısının. E, bu amca onlardan biri, yaşayan bir efsane. E, bize biraz anılarından bahsedecek. Okan abi de burada bize biraz tercümanlık yapacak. Ben sorayım, sen translate et o zaman.
Tamam. O namae wa
İsminiz nedir?
あ、有重清さん。
Arishige Kiyotoshi.
Kaç yaşında şu an?
今 何歳？
はちじゅうろくさいかな。
seksen altı yaşında.
E, kaç yılında doğdu?
何年生まれですか？
せんきゅうひゃくさんじゅうななね
bin dokuz yüz otuz yedi.
bin dokuz yüz otuz yedi doğumlu maşallah. Maşallah. Bize bir iki anısını anlatabilir mi o zamanlardan?
原爆が落ちた 時の当時について覚えていることを知りたいです。
Sen translate yaparsın.
ん。原爆が落ちた当時はね、あの、学校いうのがほとんど、あの、授業はなかったからね、あの、
Savaş başladığında çocukları yakındaki okulda değil, yakındaki bir tapınakta toplayıp dersleri orada görmeye başlamışlar.
家におったんですよね。当時は、あの、お 寺へ向けてから、あの、
Bombanın atıldığı gün tesadüf olarak o gün okuldan kaçmış.
勉強に行くいうスタイルだった。
Okula gitmemiş.
あの、お寺行ってたら大きな針でか、の下敷きになってから、もう完全に死んでただろうけど、まあ、あの、
Normal şartlarda kendi oturdukları evde olsalar e, muhtemelen yaşamıyor olacakmış.
サボっとったら、うん、あの、自分方の家にいて、あの、家もね、あの、
Ama yol genişletme çalışmalarından dolayı onların evini yıkmışlar.
あの、戦争の、あの、火災 の延焼 を免れるためにから、道を広げて、あの、あの、もともと住んでた家は取り壊さ れ て しまってて、後ろの小 さいバラック へ向けて住んでた。
Onlar da daha ileriye ufak bir e, ev yapmışlar. Böyle basit bir ev yapmışlar. Tabii ki bombanın etkisiyle, yangınların çıkmasıyla o ev de çökmüş. E, yeni yaptıkları ev çökmüş. E, ev çökünce
だから、あの、構造が
簡単な建物だから、まあ、あの、隙 間へ
Ufak ve basit bir ev olduğu için çatı üzerine çökmüş ama oradaki bir boşlukta
Hı hı.
で、で、助かったね、ふ とされたとこがちょうど家の隅っこでって、
kalarak e, bir delikten dışarıya çıkmış. O yüzden de e, aslında evin ilk yerinde değil de daha ileriye taşınmış olması, e, tesadüfen o gün okula gitmemiş olması hayatını kurtarmış.
屋根も重た い 屋根じゃなかったから、あの、押しつぶされずにから、あの、隅っこにこう、入ってた。たら、
ちょっと待ってください。
Vay be. Çok enteresan.
それそれでね、下敷きになってたとこ、私の母親が、あの、引っ張り出してく れたわけだけどね、その母親は外にいたもんだから、全面やけどしてから、背中 の方からつまんで、背中の方からやけどして、やけ どしてたん だけど、あの、もう、私を引っ張り 出してくれて、その、姉が勤めていたエヴァの病院、陸軍病院だ、軍隊の病院だけど、そこへ、あの、連れて行ってくれた。
どうぞ。Ev çöktüğü zaman e, ev üzerine yıkılmış. Ondan sonra o esnada annesi dışarıdaymış. Annesi bir delik açarak o delikten dışarıya çıkarmış enkazdan. Ama annesi dışarıda olduğu için sırtı, kafasının arkası falan komple yanmış. Ee, yaklaşık üç gün kadar sonra annesi hastanede ölmüş. Ee, ablası yakındaki bir askeri hastanede çalışıyormuş.
で、母親はみっか 後ぐらいにから、もうやけどのせいで死んだ、死んでしまったけどね。
Annesini oraya götürmüşler ama kurtaramamışlar. Kendisini de e, bir adadaki akrabalarının yanına göndermişler.
で、私は、あの、もう三島いう島へ向けてから親戚があるから、そ、そ こへ預けられた。
Böyle e, atom bombasının patlaması,
だから、その原爆直後 の放射 能の被爆量が少な かったんだと思う。
adaya çok kısa bir süre sonra adaya gönderilmesinden dolayı e, aldığı radyasyon az olduğu için muhtemelen bu yaşa kadar yaşayabilmiş.
それで、あの、助かった、長生きでいたんだろうと思う。
Anladım. Kaç yaşındaymış o zaman?
当時何歳 の時ですか？
sekiz mi?
えー、はっさい。
はっさい。sekiz yaşındaymış.
sekiz yaşındaymış. Kaç kişi kaldı mesela şu an o, o savaşı görüp de şu an hayatta kalan
原 爆が落ち て現 在生きているのは何人ぐらいですか？実際に当時生きていた人。
どれくらいなのかな。
tanıdığı arkadaşı var mı peki?
当 時 の友 達がいますか？
Aynı olayları yaşayan
いや、いない。
いない。
うん。あの、
Yok.
kimse kalmadı ha.
えー、広島の人口は当時さんじゅうごまんぐらい じゃなかったんかな。
Atom bombası düştüğü zaman Hiroşima'nın nüfusu üç yüz elli bin civarıymış.
それ がに じゅ うななまんぐらい死んだいうから、
Hı hı.
E, toplamda bomba sebebiyle ölen sayısı iki yüz yetmiş binlerdeymiş.
まあ、うん、広島の、あの、まあ、市内が、さんぶんのにが、あの、被爆 したと思う。
Yani şehrin üçte ikisi ölmüş.
Evet.
Üçte biri kalmış.
さんぶんのいちぐらいが残ったんじゃないかな。
Aynen. O da merkezde olmayanlar dışarılarda, çok dışarılarda yaşayanlar.
Evet, aynen öyle.
Vay be.
İnternetten yaptığımız araştırmalarda yaklaşık yüz elli bin arasında bir rakam veriyor. Hmm. Ama e, yaklaşık üç yüz bin kişinin öldüğünü varsayarsak üçte ikisinden fazlasının öldüğünü görebiliyoruz.
Anladım. Tamam. Amca teşekkür ederiz bu bilgilerin için. Ee, Allah sana uzun ömür versin diyelim. Arigato gozaimasu.
Nagaiki shite kudasai.
まあまあ、あのね、あの、原爆の落ちた後はね、あの、川の土手の 上やからかね、広島駅か ら小井駅へ回って、あの、列車が、汽車が広島の周辺をこう回って、あの、西、九州の向けて行くわけなんだけど、あの、土 手の上から、広島駅からこう出ていく列車がずっと、あの、見えた。
E, bomba atıldıktan sonra şehirde yangınlar çıkıyor ve yangınlarda evler yanıyor. E, daha birkaç gün sonra e, Hiroşima Eki civarına geliyorlar.
建物がもう全部潰れてかなくなってるからね。壊れとる上にから、さらにからもう完全になく なってる状態っていうのは、そうだな、あの、
E, normalde e, Hiroşima'nın içinde çalışan trenler e, istasyona yanaşmadan çok uzaklardan görülebilir olmuş.
今、あの、中東でから、あの、アイエスが、あの、徹底的に壊れて る建物をさらに、あの、壊しているよね。
Bugüne kadar binalardan gözükmeyen e, trenleri birkaç kilometre öteden çok net görmüşler.
あんな状態、もう 徹底的に、あの、破壊さ れてしまっ、
Çünkü zaten şehir dümdüz olmuş. Hiçbir şey yok.
辛かったのはね、もうそんな、もう徹底的に壊されたよりも、あの、食べるもんがないから、お腹 が空いちゃってから、も う 飢餓状態でからね、腹ペコなのが一番辛かったね。
Ondan sonra bomba atıldı. Ölenler öldü. Ee, biz hayatta kaldık. Ama en zoru yiyecek bir şey yok.
うん、食べるもんがないがね。で、当時はね、あの、駐留軍、あの、アメリカの、あの、駐留してる軍隊が、あの、援助物資だっていうのでからね、あの、
Ee, yiyecek bir şey olmaması e, herkesi zor durumda bırakıyordu. E, artık birkaç gün sonra açlıkla boğuşmaya başladık.
牛に食べさす大豆の、あの、圧縮したカスとか、麦の圧縮したカスとか、いうような、あの、ものを、あの、配ってくれたわけ。
E, o esnada Amerikan askerleri yardım dağıtmış.
で、そ、それを、もう、あの、配給みたいな格好でから少しずつもらったので食べつないでたんじゃないかな。まあ、あの、ジーエイチキューのはおかげじゃあるけどね、まあ、あの、やはりの、あの、栄養分を取ったかすの、うん、<laughs> もう、あの、支給されとったわけだな。
Yiyecek dağıtmış Amerikan askerleri. O yiyeceklerden azar azar yiyerek hayatta kaldık.
Vay be.
生えてる雑草で食べれるようなものとかね、まあ、そのさっきあの支給されたその動物園の食べ物みたいなものとか、
Hayat gerçekten zordu ama en zoru
まあ、そんなもんでなんとかしのいだわけだけど、まあ腹ペコの状態 が一番辛かったな。
o günden sonra en zoru açlıkla savaşmaktı.
どういうふうにしてから生きつないでこれたのか、不思議な。
Açlıkla savaşmaktı.
Çok teşekkür ederiz.
ありがとうございます。私はにじゅうねんぐらい前から広島に来てますけど、お父さんから全然こういう話聞いてないです。
うん。うん、まあ、あんまり、あ、あんまり話したいことでもないし、も
娘さえ聞いてない。
へえ。
う忘れてしまってることだし、
うん、なるほど。
うん、まあ、忘れたから生きていけた。
うんうん。
うん。あんなことにもう悩みおったら生きていかれせん。
わかりました。Şimdi yaklaşık yirmi senedir veya yirmi seneyi geçti. Sürekli gelip gidiyorum.
Evet.
Kardeşim evlendikten sonra. E, ben de ilk defa bu konuşmaları duydum kendisinden. Şimdi kızı şey dedi, ben de duymadım daha önce dedi.
Evet.
Ee,
Arşivlik bunlar kaybolsun ya.
evet, ben de şey yaptım.
Çok önemli bilgiler.
Ya bize hiç böyle şeyler anlatmadın dedim. Ee, dedi ki böyle şeyleri hatırlamak istemiyorum dedi.
Aman be, adama şey yaptık.
Bunları, bunları hatırlamak istemediğim ve unuttuğum için yaşayabiliyorum ben dedi.
Ne güzel. O zaman özür diliyoruz tekrardan bu kötü şeyleri.
Evet. 思い出させてありがとう。えー、ごめんなさい。すいません。
この、この本は。
Evet, bu gördüğünüz kitap da kaç kaç yıllık, kaç senelik, belki de yetmiş senelik anılarını anlatan bir kitap.
昨日持ってきたんです。
Hiroşima'daki bombayı yaşayan çocukların anlattığı hikayeleri yazan kitap. Evim dünyadır dünya. Geldi gönlümün efendisi. Biraz uzun sürüyor ama gelecek. Görüşürüz. Bay bay. Ha gayret. O hakemi de ezdiler. Kim kazandı?
Bitti.
Bitti.
Bu abi kazandı.
on saniyede bitti bu iş. Tekrar var mı? Yok.
Yok. Dur bakayım. Yapacaklar galiba yeniden. Yapıyorlar.
Hah, in, ince inceden bir şey.
Kaptı parayı.
Aldı parayı gidiyor.
İnce.
Kaybetti bu.
Yok, kazandı bu ya.
Kazanana para verdi.
Aa.
Düşen kaybetti.
Oo.
Attı onu dışına.
İşte kontrolsüz güç güç değildir oldu burada.
He.
Anladım olayı. Yani eli dizi yere değerse ya da pis, o yuvarlağın dışına çıkarsa kaybediyor.
Şeyin yuvarlağın dışına çıkarsa
Evet.
Sumo. Vay be. Demek ödülü balyayla verirler yani bu.
Harbiden balyayla.
Hadi bir maç daha izleyelim ya. Göstersin bakalım.
Hı.
İki yiğit çıktı meydane. Her biri birbirinden merdane. Ha gayret. Oo. Allah sallandı araba. Aman Allah'ım. Bir tekrar çekimini izleyelim. Selam vermekten bunlar başlayamıyor yani.
<laughs> O kuralları var.
He.
Birbirlerine şimdi güç gösterisi yapıyorlar.
Öyle mi? Bunlar bütün gün yemek yiyip bench press basar herhalde.
Bunların şeyi var. Ne onun adı?
He.
Leg press, bench press.
Bir tane ağacı bütün gün
O Osaka'daymış ya.
Onu ittirmeye.
ha
Bak şimdi de.
Onu, onu ittirir.
Yarın bitiyormuş, yetişemiyoruz.
Bir şey değil, buradan televizyondan olsun izledik. Bir şey at.
Bilet de yokmuş zaten.
yok şey yani sınıf kategorisi var. Alttan kazandıkça üste doğru çıkıyorsun.
O ne ya?
Bak bak. Tır gibi.
He. Aa.
Evet abi, kontrolsüz saldıran kaybediyor benim anladığım.
He.
Bak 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 nasıl saldırdı.
He.
Oo. Suratlara bak. Ya Allah.
He.
Çok iyi.
Yani.
Çok erken vazgeçti. Aslında biraz da şey yapabilir, dayanabilirdi.
Dayanabilirdi diyor.
Gezerim gezegeni, kepçe kazan benim. Evim dünyadır dünya. Bir kamera, bir gitar, başka türlü macera. Yuvam dünyadır dünya. Görülmeyen yerleri, duyulmayan sesleri, selam veren elleri tutmaya geldim. Sarışını esmeri, kumral beyaz tenleri, telleri gönülleri çalmaya geldim. Fark etmez yer, yatak taşsa bile uyurum. Evim dünyadır dünya. İstemem harita, ben yolumu bulurum. Yuvam dünyadır dünya. Çocukların sesleri, şeker dolu cepleri, gökkuşağı renkleri saymaya geldim. Çelebi'nin defteri, rotasında yelkeni, kesilmesin meltemi uçmaya geldim. Oh, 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 oh. Evim dünyadır dünya. Oh, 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 oh. Yuvam dünyadır dünya.